Herkese merhaba. Bugün ölümün neden çizmeli kediye uyuz olup ondan nefret ettiğini sizlere anlatacağım.
Vay vay. Yoksa bu gördüğüm çizmeli kedi mi? <laughs> Evet, ta kendisi.
Kedinin yolculuğu boyunca onurla ve şerefle savaşan cesur bir kahraman olduğu bilinir. Peki o zaman kurdumuz ondan neden nefret ediyor? İşin aslı Çizmeli Kedi Son Dilek filminin sanat kitabına göre ölüm yaşayanları yargılamakla görevli değilmiş. Yapımcı Mark Swift filmde doğrudan sunmasalar da ölümün sadece insanların süreleri dolduğunda ortaya çıktığını amaçladıklarını belirtiyor. Yani aslında kurdun kediden nefret etmesi için hiçbir neden yoktu. Bunu kısaca şöyle açıklayayım. Kedinin dünyası ahlaki açıdan belirsiz kötü adamlar, tuhaf tipler, kötüler ve peri masalı yaratıklarıyla dolu. Zaten kedinin yaşadığı süre boyunca Lord Farquaad, Peri Anne, Yakışıklı Prens, Rumpelstiltskin ve tabii ki Jack Horner. Ancak bu sadece final değil. Çünkü daha bencil ve daha kibirli bir sürü insan vardı. Mesela Fareli Köyün kavalcısı gibi. Yani gelip kediden nefret etmesi zaten çok saçma olurdu.
Bugüne kadar herkes beni alt edeceğini sandı.
Ölüm bu kötü karakterlerin bile hayatlarını yaşamasına izin verdi. Ki bu durum başkalarının hayatlarını mahvetmeleri anlamına gelse bile. Ölüm hiç kimseyi erken yaşta almadı veya ileriye dönük hiç kimsenin hayatını bekletmedi. Mesela Kral Harold sevimli dev torunlarıyla tanışamadan ve uzak diyarların krallığı için bir halef planı oluşturamadan öldü. Ölüm işte o an geldiğinde genellikle insanların hayatta ne yaptıklarıyla pek ilgilenmiyor. Çünkü çoğu zaman insanların hayatları zaten bitmiştir. Ama tabii ki her şey çizmeli kediyle tanıştığında değişti. Ölüm önceki zamanlarında sayısız insanın hayatlarını boşa harcadığını görmüştü. Ama çizmeli kedi çok farklıydı. Çoğu insanın sadece yaşayabileceği bir hayatı varken çizmeli kedinin dokuz tane olduğunu biliyoruz. Ayrıca bunu sadece kedi veya ölüm de değil, neredeyse herkes biliyordu. Çünkü San Ricardo kasabasındaki zamanlarından beri insanların onun fazladan canı olduğu söylentilerin dilden dile dolaştığı belirtilmişti. Yani bu evrendeki her kedinin dokuz canı yok, bunu demek istiyorum. Kedinin bu kadar çok canı olduğu için ölümü tekrar tekrar ekti. Bir de buna ek olarak hiçbir zaman yaşadığı için minnettarlık göstermedi.
Sen öldün.
Rahatla be! Ben çizmeli kediyim. Ölümle dalga geçerim.
Ölüm çizmeli kedinin karşısına birçok kez çıktı ama tamamen görmezden gelindi. Bu da onu adeta çıldırttı. Birden fazla kez öldükten sonra bile kedinin hala bu kadar kibirli olabileceğine inanmıyordu. Kedinin kendi ölümünü görmesini sağlamak için hiç kimsenin bir şey yapamayacağını düşündü ve tam o anda ölüm kedinin kendisini bir şekilde kendisinden üstün gördüğünü gerçekten hissetmeye başladı.
Şöyle düşünün, ölüm sadece kötü insanların canlarını almakla kalmıyor. Çünkü çok genç yaşta olan ve iyi bir karaktere sahip olan insanların da canlarını almıştı. Bu kadar iyi şeylerin arasında bir de kedi var işte. Hayatlarını harman çorman harcayan birisi. Kedinin tüm önceki hayatları boyunca macerayı aşka tercih ettiği bilinir. Bunun en basit örneği en yakın dostları olan Shrek ve eşeği dünyanın öbür ucunda sadece parti yapabilmek için bıraktı. Anlam arayışını ikinci plana attı, hırslarına öncelik verdi. Tek isteği korkusuz bir efsane olmaktı ki bu da her seferinde bir başka hayatı feda etmekten çekinmeyeceği anlamına geliyordu. İşte tam bu kısımda kendinizi ölümün yerine koyun. Bu durum açıkça kurtu delirtmiş olmalı.
Yeniden bir efsane ol. Oradan oraya gez. Partiden partiye.
Ama buna ek olarak ölüm gerçeği biliyordu. Çizmeli kedinin öleceği zaman elbette gelecekti ve kedi bu durumu durdurabilecek hiçbir şey yapamazdı. Uzun süre öfkesini içinde tuttuktan sonra kurt ilk kez kedinin umursamaz varlığını ve ölümle ilgisizliğini kişisel olarak görmeye karar verdi. Ölüm küçük efsaneye yorgun, sinirli ve öfkeliydi. Bu yüzden kedi devle savaşarak sekizinci hayatını kaybettiğinde ölüm onu beklemek yerine ona gidip son hayatında olduğunu ve artık acı içinde beklemesine karar verdi. Yani kısaca ölüm avlanmak istiyordu.
Sen ödül avcısı değilsin. Yoksa sen...
Ölümüm.
Hatta uzun süre görmezden gelindikten ve saygı görmedikten sonra kurt kedinin hayatını kendisi bile almak istedi.
İkimize bir iyilik yapıp sonuncuyu ben alacağım.
Ölüm sonunda çizmeli kediyi yenmek için çalışmaya başladığında kahramanın peşinden giderek her anın keyfini çıkardı. Ölüm elindeki orak bıçağıyla çizmeli kediyi etkileyebilme yeteneğine sahipti. Bu dünyada ilk kez kurt onu kanatabildi, korku saldı ve kendi ölümlülüğünün farkına varmasını sağladı.
Kimdi?
Kedi ölüm ile tanıştıktan sonra her tehlike anında kurdun kendisini takip ettiğini gördü ve hayatının tehlikede olduğunu anladı.
Canlarımı geri almalıyım. Onlarsız ben...
Artık mesele eğer değil ne zaman kurtun hayatını alacağıydı.
Ama bu can için savaşmaktan vazgeçmem.
Ölüm kediyi Star'a kadar kovaladıktan sonra kedinin hayatını alabilirdi. Ancak şiddetli bir savaşta dövüştüler ve küçük efsane sonunda ölümün yüzüne bakarak ne olursa olsun artık hayatının değerini bildiğini ve son hayatı için asla savaşmayı bırakmayacağını söyledi.
Aa! Por qué diablos voy a jugar con mi comida?
Bu ölüm için yeterliydi. Av artık sona erdi. Kurtun nefret ettiği kedi ortadan kalkmış oldu.
Doya doya yaşa çizmeli kedi. Gönlümce.
Kedi cesurca ölümle yüzleşti, dik kafalı olmayı bıraktı ve hak ettiği saygıyı kurda gösterdiği için ise ölüm çizmeli kediyi bağışlamaya karar verdi. Peki siz bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ölüm çizmeli kediyi neden hedef aldı? Yorumlara yazın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.